Ay, burada da bir tane eli yüzü düzgün adam yok vallahi. Hani şöyle baktığın zaman insanın içini hoplatacak, içinin yağlarını eritecek. Aman, çıktı o ne şimdi bu heriflere.
Var aslında bir tane ama.
Ha. Gülhayat'ın kim o da? E tabii canım. Namlu Gülhayat kapacak. Başka kim kapacak?
İşinize baksanıza siz.
Ne kızıyorsun Gülhayat? Eleni'ye söylüyorum ki yanlışlıkla Gülali'nin kucağına oturmasın.
İsteyen istediğinin kucağına otursun Cemile.
Bu Gülhayat akıllı kadına benziyor ha. Bizim gibileri adamın güzelinden fayda gelmeyeceğini biliyor. Hele o adamın cebinde para yoksa hiç fayda gelmez. Kazara gönlünü falan kaptırırsa da mahvolur gidersin. Ne güzelliğin kalır ne gençliğin. Bizim meslekte esas önemli olan ne biliyor musun? Para. Paralı olanı bulacaksın. Güçlünün gönlünü hoş tutacaksın. Cebini dolduracaksın yani. Yakışıklıymış, güzelmiş. Bakmayacaksın.
Marika abla nerede? Sizin sıranız gelmedi mi daha?
Dünür, bu ne surat? Seni cenaze evine götürmüyorum, cennete götürüyorum, cennete. Bekar adamsın, rahat ol.
Gülhayat kızım. Bizim bu Elen'in dili biraz uzundur. Sen idare et. Canını sıkmasına izin verme. Şu geceyi bir atlatalım. Ben onunla iyice bir konuşacağım.
Vallahi ne elin umurumda abla ne de başka bir şey. Şu Halit'in tutuklandığı haberi bir gelsin. Başka da hiçbir şey sıkamaz benim canımı.
Aa, Gülhayat, hadi sıran geldi.
Kaymakam gel. Geç. Geç kaymakam geç. Marika! Marika! Marika!
Halit Beyciğim, hoş geldiniz efendim. Kaymakam Bey, siz de hoş geldiniz. Sizi ilk defa ağırlayacağız. Çok mesut oldum.
Kes, kapa çeneni.
Sefalar.
Yeni gelen kızlar nerede? Nerede yeni kızlar Marika? Bak kaymakam efendiyle yeni kızları görmeye geldik. Öyle değil mi Dünür?
Kim bu?
Halit Ağa, kasabanın en zengini. Sahibi desek yalan olmaz.
Halit Ağa ha?
Ah işte Eleni.
Hoş geldiniz Halit ağam.
Hoş bulduk.
Ben de sizi bekliyordum. Kasabaya yeni geldim ama herkes sizden bahsediyor. Adım Eleni.
Eleni. Ben Halit Karadağ. Nahit Atasoy, kaymakam.
Müsaade ederseniz sizin için dans etmek istiyorum ben.
Mest olurum Eleni. Mest olurum. Başlamayın. Bir dakika. Marika, sen bu Gülhayat'a dans etmesi için kaç para veriyorsun? Benim buraya geldiğim geceler ayak altında dolaşmasın, ona iki mislini vereyim.
Halit Ağa. Nasıl kurtuldun ha? Nasıl kurtuldun?
Gülhayat. Gülhayat. Nedir bu olanlar? Kaymakamın Halit'in yanında ne işi var? Hiç anlamadım.
Ne iş olacak abla, görmüyor musun? Satmış kendini.
Biz ne yapacağız Gülhayat? Biz öldük, biz öldük.
Yapacak son bir şey daha var abla. Son bir şey daha.
Hadi kaymakam. Eski toprak susuz içermiş. Yut yut.